Merhaba sevgili dörtler, ses kirliliği ile alakalı ikinci soru çözümü ve konu anlatımını birlikte yapacağız. Dilerseniz hemen başlayalım arkadaşlar. Keyifler nasıl? Evlerde canlarınız sıkıldı, patlıyorsunuz belki de ama az kaldı. Az kaldı, artık bu süreci birlikte atlatacağız arkadaşlar. Sonra doya doya sokaklarda, bahçelerde, parklarda oynayabileceksiniz. Sizinle de gurur duyuyoruz. Yani gayet güzel işler başardınız. Evden çıkmadınız. Yani %99.9'unuz belki çıkmadı. Çıkanlarınız olabilir, ihlal edenleriniz olabilir. Onlar zaten ceza yedi. Ama genel anlamda gerçekten ülke olarak, ülke çocukları olarak harika işler yaptınız. Sizleri tebrik ediyoruz arkadaşlar. Bugün neler öğreneceğiz sizlerle canlı yayında arkadaşlar? Ses kirliliğinin nedenleri. Niye oluyor bu ses kirliliği? Gürültü neden oluyor? Ses kirliliğinin olumsuz etkileri neler? Bunları inceleyeceğiz ve sabahları hangisiyle uyanmak istersiniz? Çalar saatle mi, horozla mı? Arkadaşlar ben mesela köydeyken küçükken hatırlıyorum, horoz sesleriyle uyanırdım. Böyle ürü ürü öterdi böyle, çok güzel, hiç saat falan kurmazdık. Sabahın 6.30'unda 7'sinde uyanırdık arkadaşlar. Siz hangisini isterseniz? Çalar saat mi? Şehirde genellikle bu kullanılıyor. Ya da köyde horoz sesleriyle mi uyanmak istersiniz? Yorumlar kısmına cevabı bekliyoruz. Bakalım kimler ne diyecek? Ses kirliliğini kimler biliyor demiş. Şimdi arkadaşlar hemen parmak kaldırdığınızı da tahmin ediyorum ama rahatsız edici, şiddeti yüksek ve kulağa hoş gelmeyen her türlü insan, hayvan ya da makine kaynaklı düzensiz seslerin yaptığı etki ses kirliliği oluşturuyor arkadaşlar. Düzensiz bir kere insanları rahatsız ediyorsa, gürültü gibi olursa bunlar ses kirliliği oluşturmuş olacak. Havada uçan mesela kuşlar olabiliyor bazen. Yani özellikle kargalar olabiliyor. İşte inşaat sesleri oluyor değil mi? Yani mahallemizde ya da sokağımızda bir inşaat varsa onun çıkardığı sesler çok rahatsız edebiliyor. Şehirde oturuyorsak zaten arabaların klakson sesleri vesaire birçok ses var diyoruz. Hızlı nüfus artışı, plansız ve düzensiz kentleşme. Düzensiz kentleşme. İşte araçların çıkardığı sesler mesela klaksonlar veya işte korna diyelim. Sanayileşme aynı şekilde ve teknolojinin gelişmesiyle ortaya çıkan işte ses kirliliği çok fazla. Bazen mesela düğünler oluyor. Düğünlerde hoparlörler sonuna kadar açılıyor. Bangır bangır şarkılar, müzikler. Bu da insanları bazen rahatsız edebiliyor. Belli bir saatten sonra artık zaten izin vermiyorlar. 11.30-12'den sonra zaten müzik yüksek sesle dinlenemez arkadaşlar. Bu şekilde ses kirliliği oluşabilir. Şimdi ses kirliliğine neden olan etmenler neler? Arkadaşlar mesela ne olabilir? Deniz yolu, demir yolu vesaire gürültüleri. Bir de hava yolu olabilir. Özellikle havaalanlarının kenarında olan mahalleler var. Yani İstanbul'da da var bu zaten.
Bu havaalanına yakın yerlerde oturan insanlar uçakların iniş ve kalkışında sürekli çok yüksek ses olduğu için bunlar rahatsız olabilirler. Bir nevi bu ses kirliliği oluşturan etmenlerden bir tanesi olacak. İşte deniz yolu olabilir, sahilde oturanlar olabilir, gemilerin işte kornaları vesaire. Demir yolu, mesela raylı sistemlerin kenarında oturanlar da aynı şekilde demir yolu olduğu için üstünden tren geçerken çok yüksek ses çıkartıyor ve bu da yine ses kirliliği ya da gürültü kirliliği oluşturabilir diyoruz. Yeni nesil sorular var elimizde arkadaşlar. Bir bakalım. Giderek zaten buna alışmanız gerekiyor. İlerleyen yıllarda bu tarz sorularla sıkça karşılaşacaksınız. İstanbul'da LGS'nin yapıldığı okullarda sabahın erken saatlerinde, ki siz şu anda LGS'ye daha uzaksınız. Önünüzde 4 yıl gibi bir süre var. Erken saatlerinden itibaren bazı önlemler alındı. Polisler sınav sırasında okulların önündeki caddede korna çalan sürücüleri uyardı ve caddedeki yoğun trafiğin açılmasını sağladı. Bununla birlikte görevliler sınav saati öncesinde okulların bahçesini de boşalttı. Ki hani anne babalar oluyor orada çocuklarını bekleyeceğiz falan diye. Ama onları da istemiyor çünkü aralarında konuşurken gürültü oluyor. Çocuklar bundan rahatsız olabilirler. Buna göre sınav günü yapılan uygulamalarla ilgili ifadelerinden hangileri söylenebilir arkadaşlar? Bir kere insanların toplu olduğu yerlerde yüksek sesle konuşmak ses kirliliğine neden olduğu için okul bahçesi boşaltılmıştır. Doğru. Gereksiz yere korna çalan araç sürücüleri ses kirliliğine neden oluyorlar. Evet, doğru. Öğrenciler de bundan rahatsız olabilirler. Büyük kentlerde trafiğin yoğun olduğu yollarda sesin şiddeti yüksektir arkadaşlar. Evet, genellikle çok fazla araba yoğunluğunun olduğu caddeler var değil mi? Bu caddelerde işte trafik veya işte araba yoğunluğu fazla olduğu için sıkışıklık meydana geliyor. Sıkışıklık sonucunda araçlar birbirine korna çalıyor. Artık iyice işin içinden çıkılmaz bir hal alıyor ve çok gerçekten rahatsız edici gürültü ve sesler meydana geliyor diyoruz. 3 ifade de doğru olduğu için cevabımız D seçeneği diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Varan 2 demiş. Yol ve bina yapım işlerinin ve yapım gürültüleri. Tabii ki burada inşaatlar son derece önemli. İnşaatlarda bu çalışmalar sonucunda yani işte vinç ya da inşaat makineleri, araçları bunlar çalışırken gerçekten çok gürültü yapıyorlar. Bunların çıkardığı sesler de olabilir. Bununla alakalı mesela bir sorumuz var. Günümüzde gerek evlerde gerekse iş yerlerinde yavaş yavaş önemsenmeye başlanan ses yalıtımı. Evet, evlerimizde ses yalıtımı yapabiliriz arkadaşlar. Çift cam mesela, dışarıdan sesi daha azalır. Buna göre başka yalıtım çalışmaları da var. Kentsel dönüşüm sürecinde kaçınılmaz bir ihtiyaç haline geldi. Örneğin sinema, tiyatro ve konser salonları da ses yalıtımının yapılması gereken yerlerden, yani oralarda tabii ki ihtiyaç var. Ses yalıtım uygulamaları ile ses kirliliğiyle mücadele edilebilir. Buna göre ses yalıtım uygulamasının amaçları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Yol yapım sırasında kullanılan makinelerin neden olduğu gürültüyü azaltma. Evet. Yani burada bizim Evlerimizde otururken o gürültüyü duymama ihtimalimiz var. Yani eğer ses yalıtımı yaparsak sesin şiddeti azalmış olacak. Kentsel dönüşüm nedeniyle inşaat makinelerinin neden olduğu gürültüyü azaltma. Evet, bu da olabilir çünkü şehirlerde oturuyoruz. Bunlar normal olabiliyor. Eğlence yerlerinden yüksek şiddette çalan müziğin daha rahat duyma demiş. Hayır, bunu istemeyiz değil mi? Yalıtım istiyorsam ben sesin, çevredeki seslerin bana daha az ulaşmasını isterim. Daha çok bana ses gelsin diye ben böyle bir gayrette bulunmam ses yalıtımıyla. Havaalanına yakın yerleşim yerlerinde havayolu gürültülerini azaltma demiş. Bu da olabilir aynı şekilde. Çevreden gelen her türlü ses bu yalıtım sayesinde azaltılmış ya da engellenmiş olur. Cevabımız bu sebeple C seçeneği diyoruz arkadaşlar. Evet, ses kirliliğine neden olan etmenler 3. Varan 3. İnsan etkinliklerine ilişkin gürültüler. Yüksek sesle konuşma. İşte mesela ne olabilir? Etkinlik alanları olabilir. Konser vesaire gibi. Bununla alakalı bir sorumuz var. Bakın burada bir sesin şiddetini ölçen alet var. Burada sesin şiddet birimi de bakın desibelle gösterilmiş. dB harfi verilmiş. Bakın ilki küçük, ikincisi büyük, desibel anlamına geliyor. 45'ten başlıyor böyle 150'ye kadar çıkmış bakın. 150'ye doğru çıktıkça tabii ki ne oluyor? Sesin şiddeti iyice artmış oluyor. Kulak sağlığı açısından da son derece zararlı. Bilgi, gürültü ya da ses termometresi denilen çizelge ile farklı seslere ait şiddetler gösterilir. Tıpkı sıcaklık ölçer gibi sesin şiddetini ölçmek ve kaydetmek amacıyla kullanılır. Örneğin insan kulağı 55 desibele kadar olan sesleri normal bir şekilde algılayabilir. 55'in üstünde mesela 70, 80 biraz daha şiddetli olmuş olur. 90, 100 böyle gürültülü, iyice yani artık rahatsız edici seviyelere gelmiş oluyor. Atatürk Olimpiyat Stadı mesela bu 110, 120 ve üstünde mesela uçağın iniş ve kalkışında oluşan sesler olmuş oluyor. Yani uçak inip kalkarken havaalanının dibinde olduğunuzu düşünsenize nasıl böyle rahatsız edici büyük bir ses geldiğini bu şekilde havaalanına giden kişiler bilir. Atatürk Olimpiyat Stadı uluslararası yapı tekniği standartlarına uygun olarak inşa edilmiştir. Olimpiyat Stadı'nın üstün teknik altyapısı ve tasarımı ile en modern ses sistemleri sayesinde homojen ses düzeni 102 desibel, bakın bayağı yüksek, sağlanmaktadır. Buna göre Olimpiyat Stadı ile ilgili ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir? Bakıyoruz. Türbinlerin dolu olduğu stadyumlar ses kirliliğine neden olur demiş. Olabilir. Yani herkes, bütün taraftarlar aynı anda bağırmaya başlarsa bakın 102 desibel. İnsan kulağı zaten normalde 55'leri falan normal seviyede algılıyor. İki katı neredeyse bakın 102 desibel. Yani gerçekten çok gürültülü bir ses oluyor. İnsan etkinliklerine ilişkin gürültüler arasında yer alır. Tabii ki taraftarlar, insanlar sesi oluşturduğu için doğru. Kulağımıza gelen 55 desibelden yüksek sesler gürültü olmaya başlar ve stadyumdaki gürültü duyma sağlığımızı da olumsuz etkiler arkadaşlar. Bu desibelin değeri ne kadar artarsa o kadar fazla zarar verme ihtimali var arkadaşlar. Cevabımız bu sebeple D seçeneği diyoruz. 1, 2, 3 şeklinde ve devam ediyoruz. Neler öğrendik arkadaşlar bugün sizlerle?
Bir kere günlük yaşamımızda topluca bulunduğumuz alanlar var değil mi? İşte konserler, sinema salonları, işte okullar, düğünler, birçok yer var. Buralarda arkadaşlar şiddeti fazla seslerle karşılaşabiliriz. Bir etkinlik olabilir. Bazı arkadaşlarımız var, bağıra bağıra konuşuyor. Yani anlatmak istediği olayı ya da derdini bağıra bağıra anlatıyor. Sanki bağırınca çevresindekilerin daha iyi anlayacağını düşünüyor. Hayır arkadaşlar. Olabildiğince sakin, naif bir şekilde güzel güzel anlatırsanız karşınızdaki için daha etkileyici ve daha anlaşılır olursunuz. Bağırarak zaten bir kere karşınızdakini ürkütüyorsunuz. Adam direkt kendini ne yapıyor? Cephe alıyor sana karşı. Hiç gerek yok. Gayet sakin sakin konuşulabilir. Gürültü yaratan etmenler. Büyük şehirlerde fabrikalar, işte mesela ne vardı? Trafik, işte kavşaklarda özellikle sıkışıklıklar meydana geliyordu. Şiddeti fazla olan sesli müzik çalan eğlence yerleri gibi mekanlarda gürültü oluşabiliyor dedik. Bu gürültüye yönelik önlemler alabilirdik arkadaşlar değil mi? Ses yalıtımı yaparak bu önlemlerimizi gerçekleştirebiliriz dedik. Arkadaşlar ve konumuzu tamamladık. Hem anlatım yaptık hem de sorularını çözmeye çalıştık. Yeni nesil soru tarzlarını da size göstermeye çalıştık. Ödüllü soru sizler için. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.